Herkese yeniden merhabalar. Prenseslere yakışacak şahane mis gibi hem çok şık hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarifim var size. Hemen şöyle üç yüz gram süzme peynir, tam yağlı peynir kullanıyorum ve üzerine biraz böyle beş altı kaşık kadar süt ekliyorum. Çatal yardımıyla iyice eziyorum. Süt yetmezse biraz daha ekliyorum. İyice krema haline getireceğiz. Sofralarınıza, misafirlerinize çok yakışacak güzel bir sunum olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem lezzeti çok güzel hem de sunumu çok güzel. Hepinizin beğeneceğini umuyorum. Şöyle peynirimi iyice eziyorum. Ve biraz zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı da dört beş yemek kaşığı kadar koymanız yeterli olacak. Zaten peynirimiz tam yağlı peynir olduğu için çok fazla yağ almıyor. Çatalı çıkardıktan sonra biraz spatula yardımıyla iyice eziyorum. Daha sonra beş altı dal kadar dereotu koyuyorum. Dereotu dileğe göre çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Dereotu sevmiyorsanız yerine maydanoz kullanabilirsiniz veya hiç koymayabilirsiniz. İyice toparladıktan sonra hemen sıkma torbasına aktarıyorum. E, salatalıkların içini iyice sıkabilmek için, e, rahat olması için dilerseniz çay kaşığı yardımı ile de yapabilirsiniz. Hepsi torbaya sıktıktan sonra toparlıyorum ve dolapta bekletiyorum. Buzdolabında bekletiyorum. Diğer işlemlerimizi yapana kadar. üç adet orta boy salatalık kullanıyoruz. Salatalıklarımızı önce temiz yıkadık. Yıkadıktan sonra sadece kök kısımlarını kesiyorum. Kabuklarını soymuyorum. Böyle soyacak yardımıyla dilimlere ayırıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece dilimliyoruz. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli. Çok da şık duruyor. Ve bu arada arkadaşlar ilk defa kanalıma geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Salatalıklar hepsini bitirdikten sonra şöyle domatesler de kullanacağım. Domates dilediğiniz kadar kullanın. Şöyle bir kase dolusu çeri domatesim var. Çeri olmasa da diğer domateslerin küçük küçük olanlarını da kullanabilirsiniz. Domatesin önce böyle kapak kısmını kesiyorum. Kestikten sonra bıçak yardımıyla damarlardan kesiyorum ve çay kaşığı ile içini iyice oyuyorum. İçindeki suyunun hepsini dışarı çıkarmasını sağlıyorum. Bu domatesden çıkanları da melemen yapıyoruz. Çöpe atmıyoruz. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Veya bir bulgurun veya bir pirincin önüne de atabilirsiniz. Onunla beraber pişirirseniz çok güzel olur.
Şöyle bir tane daha gösteriyorum. İçine iyice oyduktan sonra alt kısmını da hafif kesiyorum ki tabakta düzgün durabilmesi için. E, altını kesmesek eğer tabakta yamuluyor, düşüyor ve peynirler her tarafa bulaşabiliyor. Mutlaka alt kısmını hafif bir şekilde keselim. Delmeden ama sadece kabuk kısmını keselim, sivri kısmını keselim ve tabağa koyalım. Domateslerimi hepsini içine oyduktan sonra salatalıklarımı da alıyorum ve salata, salatalıklarıma şekil veriyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi sadece rulo şeklinde sarıyorum. Bunun büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. Biraz daha büyütebilirsiniz veya biraz daha da küçültebilirsiniz. Tek lokmalık yaparsanız çok daha güzel oluyor. Birbirine kolaylıkla yapışıyor. İçindeki jel sayesinde, salatalığın kendi jeli vardır. O jel sayesinde birbirine yapışıyor. Bu şekilde sarıyorum, tabağa aktarıyorum. Dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben böyle bir tabağa koydum. Bütün salatalıklarımı tabağa aktardıktan sonra domatesleri de koyuyorum. Ve hazırladığımız peyniri sıkıyoruz içine. İçini tam dolduruyoruz. Bütün peynirimiz hepsine yetiyor. Dediğim gibi sıkma torbası yoksa e, kaşık yardımıyla da koyabilirsiniz. Çay kaşığı yardımıyla da kolay oluyor. Sıkma torbasıyla daha kolay ve pratik olduğu için onu kullanıyorum. Hepsini doldurduktan sonra domateslerin üstüne e, maydanoz koydum. Birazın üstüne pul biber koyuyorum. Birazın üstüne de çörek otu koyuyorum. Hepsini size gösterdim. Siz dilediğinizi yapabilirsiniz. Ya sadece maydanoz koyabilirsiniz veya sadece pul biber veya sadece e, çörek otuyla süsleyebilirsiniz. Dile, nasıl dilerseniz. Ben üçünü de size göstermek istedim. Görüntüsü şahane duruyor. Çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Kahvaltı masasını da şenlendiriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem tadı hem görüntüsü çok güzel. Bütün övgüleri alacaksınız. Çok beğeneceklerini umuyorum. Misafirleriniz de çok beğenecekler. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.